Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa Hoca. Bugün sizlere LGS'ye yani sınava son 30 gün kala nasıl çalışabilirimi anlatacağım. İlk olarak LGS saatinde günlük deneme çözün arkadaşlar. Mutlaka evinizde artık son bir ay kaldı. Her gün düzenli olarak deneme çözmeye dikkat edelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Öncelikle LGS saatinde kalkmanız gerekiyor. LGS sabah 9.30'da başlayacak. Siz de 9.30'da kalkarak sözel bölüm testinizi alın ve çözün. Daha sonra sözel bölüm testiniz bittikten sonra 45 dakika aranızı verin, kafanızı dağıtın. Sonra 11.30'da sayısal bölüm testinize başlayın ve 80 dakikalık süreniz bittiğinde de sayısal bölüm testinizi bitirmiş olun arkadaşlar. İkinci olarak denemedeki konuların listesini yapın arkadaşlar. Şimdi burada liste yapmak derken şunu demek istiyorum. Bu liste yapmak ne işimize yarayacak? Denemenin sonunda doğru ve yanlış yaptığınız konulara tik ve çarpı atarak haftanın sonunda artık bu konu listenizi baktığınız zaman hangi konulardan daha çok yanlış yaptığınızı, yani daha çok çarpı olan konulara baktığınızda, atıyorum kareköklü sayılarda daha çok yanlış yapmışsınız. Hep çarpılar kareköklü sayılarda diyelim. O zaman demek ki biz bu haftanın sonunda kareköklü sayılardan eksik olduğumuzu görüyoruz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Daha çok kareköklü sayılara ağırlık verip soru çözmemiz gerekiyor. Sınavlarınızı maskeyle yapın arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki koronavirüsten dolayı LGS sınavında maskeyle sınava gireceksiniz. Okulunuzda size maske dağıtacaklar. Bundan dolayı siz de yaptığınız denemelerde mutlaka maskenizi takarak evde alıştırma yapın arkadaşlar. Şimdi ise bu söyleyeceğim gözlüklü arkadaş sana gelsin.
Still waters run deep.
Neden sana gelsin? Çünkü gözlük ve maske ikilisi birazcık işi zorlaştırıyor.
Still Snoop.
Gözlük taktığımızda maskeyle beraber buğu yapabiliyor gözlük camlara. Bunun için evde mutlaka buğu nasıl yapmaz diye kendince bir düşün, alıştırma yap. Ve benim sana tavsiyem şöyle olsun. Sınav binasına girdiğinde sınav sırana oturana kadar evet ağzın burnun maskeyle kapalı olsun. Ama en azından sınava başladığın süreçte burnundan hafifçe maskeyi indirebilirsin aşağıya doğru. Ağzın yine kapalı olsun tabii ki. O zaman hani burnundan gözlüğe çok fazla nefes, hava akışı olmaz ve bu yapmaz diye düşünüyorum. Yine de sen evinde deneme yaparken bunu zaten kendine göre ayarlayabilirsin.
Yaptığınız denemelerde süre tutun arkadaşlar. Burası vakit kaybetmemiz açısından önemli. Neden? Çünkü sınav zaten vakit demek, saat demek. Bunun için mutlaka evinizde deneme yaparken süreye uyalım arkadaşlar. Sürem bitmedi, işte daha devam etmeyeyim, işte veya sorularım bitmedi, sürem yetmedi falan dersen olmaz. Buna göre kendini alıştırman gerekiyor. Ayrıca burada dikkat etmemiz gereken bir diğer şey de arkadaşlar, evinizde optik form varsa veya elinizde olmayabilir. Hani sonuçta artık günlerdir evdeyiz. İnternetten bir çıktı alabilirsiniz optik formu veya hiçbir şekilde çıktı bile alamıyorsan evinde kendin bu optik formu hazırlayabilirsin. Bu optik formu hazırla ki denemelerde bu optik formu işaretleme yap. Çünkü sınavda zaten optik formu işaretleme yapacaksın ve bu sürecin içerisine dahil olmuş olacak. Bu yüzden bu da sana fayda sağlayacaktır. Denemeden sonra gün içerisinde soru çözmeye devam edelim arkadaşlar. Tabii ki deneme çözdüm, benim işim bitti deyip yan gelip yatmıyoruz. Gün içerisinde soru çözmeye devam edeceğiz. Mesela denemede 20 tane matematik sorusu çözmüştük. Sen gün içerisinde 80 tane daha matematik sorusu çözersen en az 100 tane matematik sorusunu tamamlamış olursun. Bu senin için faydalı olacaktır. Bu süreçte televizyon ve telefondan uzak durmaya çalışalım arkadaşlar. Son bir ay kaldı. Artık dişimizi sıkalım ve televizyon ve telefona birazcık uzak duralım. Çünkü bunlar bizim hani beynimizi rahatlatmıyor. Artık biz adapte olalım dersimize ve bunlardan biraz uzak durmaya çalışalım. Son olarak ise yatma saatlerimizi düzene koyalım. Arkadaşlar sonuçta sabah kalkacaksınız LGS saati için 9.30'da sınava başlayacaksınız. Bunun için 9'da uyanman gerekiyor. Haliyle Ramazan'dayız. Sahura da kalkıyorsunuz. Az kaldı gerçi Ramazan'dan sonra hani böyle bir sorun olmayacak. Ama siz yatma saatlerinizi mutlaka bir düzene koyun ve o saatte yatmaya çalışın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. LGS videolarımıza devam edeceğiz. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun ki LGS videolarımızdan haberdar olun.